Kalem iki. Söyle bu cüreti nereden bulursun? Ben yazdıkça sen de atar durursun. Gelip yaşantıma ortak olursun. Dertsiz başa derdi katar durursun. Yar hasreti derde dertler ekliyor. Yaşlandı bedenim, kalbim tekliyor. Azrail peşimde kabir bekliyor. Sen aşkın nabzını tutar durursun. Düş artık yakamdan, bırak peşimi. Kaybettim sayende dostum eşimi. Söndürdün sonunda aşk güneşimi. Küllenmiş yürekte tüter durursun. Bu ne arsızlıktır, nasıl yüzsüzlük. En mahrem sırrımı ifşa edersin. Düş artık yakamdan, anca gidersin. Her koşulda beni üter durursun.
Ben bıktım usandım senin elinden. Öleyim de kurtulayım, kurtulayım dilinden. Deryalar doldurdun gözüm selinden. Baykuşlar misali öter durursun. Bu çilekeş gönül sevda yorgunu, kimi sevdi ise yedi vurgunu. Sen de bırak artık yalan kurgunu, yolumu yokuşa sürer durursun, sürer durursun.